Herkese günaydın. Trend F X tarafından hazırlanan gündem ve ekonomi başlıklarını inceleyeceğimiz yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz ve değerli yatırımcılarımız, bol kazançlı, güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Hafta ortasına girmiş bulunuyoruz. Bugün e, bol verili bir gün diyebiliriz. Amerika'dan ve e, Avrupa'dan ekonomik veriler açıklanacak. Ham petrol stokları verisi e, bugün açıklanacak. Bununla beraber beş kitap var ve Powell'ın konuşması var akşam. Önemli konu başlıkları bunlar diyebiliriz bugün için. Evet, şimdi güne altınla başladığımızda bir miktar yükseliş gözlemliyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki faiz artımları konusunda hem Avrupa'dan hem de Amerika'dan karışık sinyaller verilmeye devam ediyor. Yani Bank of America, Fed'in küçülen ekonomiyi canlandırmak için para politikasında sıkılaştırmayı gelecek yıl yavaşlatacağını ve faizlerin indirilmeye başlayacağı konusunda söylemlerde bulundu. Yani daha öncelerde aslında resesyon olma e, riski dahi arttırımlara devam edilmeli, resesyona da rağmen devam ettirilmeli deniyordu. Bunu biliyorsunuz, daha öncesinde bahsetmiştik. Tabii ki de enflasyonda iyileşme görüldüğünde yavaşlama olacaktır. Bunu zaten daha önceden de söylemiştik. Ancak beklenen yavaşlama olmazsa arttırımlara devam da edilebilir. Yani bunu da söylemekte fayda var. Şu an son veri ışığında, yani son e, enflasyon verisi ışığında e, yavaşlamanın olacağı sinyali verildi. Ancak olmazsa dediğimiz gibi faiz artırımlarına da devam edilebilir. Bu nedenle son günlerde altın fiyatlarında çift yönlü hareketlilik görmeye devam ediyoruz. Burada bugün aslında önemli olan birkaç açıklama daha olacak, altın fiyatlarına etki edecek. A D P tarım dışı istihdam değişikliği var bugün açıklanacak olan. Aslında bu cuma günü açıklanacak olan asıl tarım dışı istihdam verisine bir ışık niteliğinde. Ee, bununla beraber bugün A B D'de ekonomik büyüme oranı açıklanacak. Şimdi buradaki A B D büyüme oranında bir düzelme gözlemlenirse burada resesyon ihtimalleri bir miktar geri planda kalacak denebilir. Bu da aslında faiz arttırımlarında bir miktar daha şahinleşebileceği konusunda e, bizlere ışık tutabilir. Bu yüzden burada da A D P tarım dışı istihdam, pardon özür diliyorum, tarım dışı istihdam verisine bunlar da ışık tutacak. Yani bugünkü verilerin önemi büyük diyebiliriz. Bunlardan sonra da Powell'ın akşamki konuşması da yine cuma günkü veriye de bir ışık tutabilir. Buradaki gidişatla alakalı söylemler ve gelen veriler aslında bize altının ne yönüne gideceğine dair ışık tutacak. Burada ekonomik verilerin iyi gelmesi dolar tarafında talep toplanmasına sebep olacağından altın tarafında geri çekilmeler de bugün ön plana çıkabilir. Hatta bu hafta ön plana çıkabilir diyebiliriz. Tabii ki de tam tersi durumlarda ise yükselişler gözlemlenebilir. Yükselişlerde bin yedi yüz yetmiş yedi, geri çekilmede ise bin yedi yüz otuz sekiz kademesi buradaki destek kadememiz olarak karşımıza çıkıyor. Hatırlatmakta fayda görüyoruz. Euro dolar tarafına baktığımızda burada da Avrupa ülkelerinden gelen enflasyon verileri var. Almanya enflasyonda Kasım'da yavaşlama gördü. Bununla beraber İspanya ve Belçika'da da enflasyonlarında e, yavaşlama görüldü. Bu durum tabii Mer- e, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırım hızını yavaşlatacağı beklentilerini güçlendirmiş durumda. Bu nedenle Euro dolar tarafında geri çekilmeler ön plandaydı dün. Bugüne bir miktar yükselişle başladık. Ee, geri çekilmeler gün içerisinde bir sıfır üç kademesine doğru devam edebilir. Ama şunları da belirtmek, belirtmekte fayda var. Bugün Almanya işsizlik oranı, Euro bölgesi enflasyonu oranı da açıklanacak. Bunları da takip etmekte fayda var. Bunlar da bize yine e, gidişat hakkında bilgi verecek diyebiliriz. Bu sebepten dolayı E, gün içerisinde dediğimiz gibi geri çekimler bir sıfır üç kademesine doğru devam edebilir derinleşmeye. E, veriler ışığında da bir yükseliş gözlemlenmesi durumunda bir sıfır dört kademesi burada e, baz alınabilir yükselişlerde diyebiliriz. Petrol tarafına göz atacak olursak petrol güne bir miktar geri çekilmeyle başladı. Buradaki önemli başlığımız OPEC ülkelerinin daha önceki toplantısında almış olduğu iki milyon varillik arz azalışı piyasada biliyorsunuz ki şok etkisi yaratmıştı. Şimdi a, burada tabii ki A B D Başkanı Biden'dan tepkiler gelmişti. Çok tepkisi tabii bir e, işe yaramıyor aslında ama şimdi ise bir habere göre daha fazla arz azaltımına gidileceği yönünde OPEC ülkelerinin. Yani bunun gerçekleşmesi e, aşağı yönlü risklere odaklanmış durumda OPEC. Yani aşağı yönlü risklerden kastımız bu geri çekilmelerin önüne geçmek için hala adım atmaya devam edebilirler anlamında. Çünkü biliyorsunuz ki petrol fiyatlarının OPEC ülkeleri e, yükselmesini istiyor e, diyebiliriz. Burada tabii birkaç dengeleyici unsur da var bu konu hakkında. Ee, önceki yayınımızda bahsettiğimiz gibi yaptırım belirsizliği, A B ile Rusya arasındaki geçen bu yaptırım belirsizliği petrol fiyatlarında bir miktar yükselişe sebep oldu demiştik. Dün gördüğünüz gibi yetmiş altı kademesinden bir genişleme, yetmiş altı otuz kademesinden bir genişleme gözlemlendi. Evet, bugün bir miktar geri çekilme durumu söz konusu ama hala burada ön planda olan ee, yaptırım durumlarından dolayı gerçekleşen yükselişler. Bununla beraber az arz azaltımına bir miktar yükseliş gözlemlenmesi halinde de petrol fiyatlarında yeniden genişlemeler gözlemlenebilir. Yani seksen kademesine doğru genişlemeler görebiliriz. Ee, bu yüzden dikkatli olmakta işlemleri yaparken özellikle petrol tarafında fayda görüyoruz. Şimdi burada Bitcoin tarafına geçecek olursak burada gördüğünüz gibi güne yükselişle başladık, toparlanma ile başlandı güne ama buradaki risklerin oluşturduğu endişeler hala devam ediyor. Şimdi F T X'in çöküşünün ardından diğer firmalara sıçrayış endişeleri aslında azaldı. Bu nedenle yükselişler gözlemleniyor. Ancak aslında buradaki endişe duyan taraf bu sefer e, uzmanlar. Uzmanların bir kısmı iflas sonrası diğer e, bu tarz iflasların e, diğer şirketlere yansıyacağı yönünde. Yani bu dalga bir miktar daha devam edebilir. Bu söylemler mevcut. Bu yüzden on bin dolar kademesinde bu uzmanların e, düşüş beklediğini söyleyebiliriz. Böyle bir açıklamada bulundular. Zaten biz de daha öncesindeki yayınlarımızda bahsetmiştik. Biliyorsunuz ki e, bazı büyük bankalar tarafından da on üç bin dolar kademesinde geri çekilmeler hedef olabilirdi. E, bu da aslında bunu bir miktar doğrulayıcı bir haber ışığında diyebiliriz. Evet, yükselişler gözlemlendi. Ancak özellikle e, bugün Euro'nun ve doların öne çıkacağı veri akışının yoğun olduğu bir günde geri çekilmeler yeniden ön plana çıkabilir. on altı bin kademesine doğru gün içerisinde derinleşme gözlemleyebiliriz. Verilerin iyi gelmesi halinde para birimlerine geçişlerin artacağını söylemek mümkün. Bu nedenle Bitcoin tarafında dediğimiz gibi düşüşler ön plana çıkabilir gün içerisinde. Burada endekslere baktığımızda biliyorsunuz ki Çin'deki önlemler bir miktar tepki topluyor. Nasdaq son üç işlem gününde düşüşler, düşüş gerçekleştiriyor. Bu burada I M F Başkanı'nın bir açıklaması var. I M F Başkanı bu önlemlerin küresel ekonomiyi ciddi bir şekilde etkilediğini ve Çin'in bunu engellemek için başka yöntemlere başvurması gerektiği hakkında bir takım konuşmalarda bulunmuş durumda. Evet, doğru da diyor aslında. Dediğimiz gibi bu endeksleri de etkiliyor. Gördüğünüz gibi Nasdaq'ta düşüşler gözlemledik. D A X'ta düşüşler hala devam ediyor. Son işlem üç işlem gününde geri çekilmeler ön planda. Bu yüzden e, derinleşmeler bir miktar daha devam edebilir ama ancak dediğimiz gibi bugün veri paketlerini de takip etmekte fayda var. Hareketli bir gün olacak. Çoğu şeyde, çoğu paritede ve üründe e, çift yönlü hareketlilik olabilir. Ciddi düşüşler veyahut da ciddi yükselişler gözlemlenebilir. Bir miktar da aslında bunları takip etmekte fayda var. Yarın zaten bunların ışığında sizleri yeniden bilgilendirmeye devam ediyor olacağız bizler de. Ee, özellikle Powell'ın konuşmasına da e, dikkat çekmek istiyoruz. Burada Powell'ın konuşması e, özellikle Amerika'nın ekonomik gidişatıyla alakalı verilerin ardından yapacağı yorumlar önemli. Bu yüzden yarın yeniden sizlerle bunların üzerinden geçiyor olacağız. Dediğimiz gibi bu cumada tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Ee, bunu da takip ediyor olacağız sizlerle. Evet, sanırsam bugün için tüm konu başlıklarından bahsettik. Sizlere günün geri kalanında bol kazançlı güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Ardından da e, güzel bir hafta.